Çandarlı Sahra Konut Yapı Kooperatifi. İzmir Dikili Çandarlı'da. Dünyanın en büyükleri arasında yer alan on limanı Çandarlı, Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı. Dört mevsim deniz ve doğa ile kendi yerinizde ömür boyu keyifli ve sağlıklı tatil yapma imkanına sahip olacaksınız. Tarih, kültür, turizm alanı olan Ege'nin parlayan yıldızı Çandarlı'da doğa ile iç içe tatil yapıp, karlı yatırım hedefleriniz için sizlere proje değil bitmek üzere olan gerçek bulunmaz bir fırsat sunuyoruz. Stresten uzak doğa ile iç içe tatil parasına. üç yıllık tatil fiyatına mülk sahibi olun. Unutmayın, toprağa yapılan yatırım geleceğe yapılan yatırımdır. Siz de bölgede söz sahibi olun. Elektrik, su, kanalizasyon, çit, otopark, sosyal alanlar, her şey hazır sizi bekliyor. Arazi çalışmaları, arazi, sondaj ve elektrik çalışmaları. Çalışma hayatının yoğun temposu, şehrin ve trafiğin stresinden uzaklaşmak için. Hava ve gürültü kirliliği içinde çocuklarımızı yetiştirtirken sevdiklerimize de vakit ayırmakta zorlanıyoruz. O zaman doğa ile iç içe huzur dolu bir tatil yapmak bizim de hakkımız değil mi? İşte size İzmir Dikili Çandarlı'da muhteşem bir fırsat. Şehir merkezine yaklaşık dört kilometre mesafesi ile aynı uzaklıkta masmavi denizi yemyeşil doğası ile ayrı ayrı çitlerle bölünmüş bahçelerden oluşan elektriği ve suyu bağlanmış altyapısı tamamlanmış kullanıma hazır durumdaki müstakil parseller üç yıllık tatil fiyatına sizleri bekliyor. Kendinize ait bu muhteşem parsellerde isterseniz konaklayın, isterseniz sebzenizi meyvenizi ekin ya da dört dakikada denize ulaşın, isterseniz Çandarlı'ya giderek çayınız, kahvenizi yudumlayarak keyfinize keyif katın. Asrımızın en büyük sorunlarından biri olan genetiğiyle oynanmış tohumlar yüzünden adını bile duymadığımız hastalıkların salgın haline geldiği ülkemizde, bunun önüne geçmek için biz de ata tohumunu kullanarak, geçmişin mirasını geleceğe aktarmayı hedeflemekteyiz. Bu sayede dedelerimizin mirası bu tohumların korunması, tanınması ve yetiştirilmesi ile tarımın geleceği için oldukça önemli bir projeye de imza atmayı hedeflemekteyiz. Sizler de ata tohumu ile yapılacak tarım projesine dahil olmak isterseniz bu parsellerden birinde hemen yerinizi almalısınız. Bütün bunlar için yapmanız gereken sadece kooperatifimize üye olmak ve sonrasında aldığınız hisseli tapunuz sayesinde bu muhteşem doğanın bir parçasına siz de sahip olacaksınız. Bu muhteşem doğa harikası arazimiz İzmir'in Dikili ilçesinin Çandarlı mahallesinde yer alırken, toplam elli sekiz tane parselden oluşuyor. iki yüz on metrekare ile üç yüz metrekare arasında değişen parsellerde elektrik, su, kanalizasyon, yol döşemesi ve müstakil bahçe yer alırken her bir parsel çitlerle çevrilmiştir.
Yemyeşil doğanın ortasında yer alan parsellerin denize olan mesafesi dört dakikadır. Stresten kurtulmak, doğanın huzur dolu havasını doyasıya içinize çekmek için tatilde harcamayı düşündüğünüz rakamlara mülk sahibi olma imkanı sunuyoruz sizlere de. Unutmayın, ekonomik getirisi en yüksek yatırım araçlarından biri de arsa yatırımıdır. Bu sayede gelecek için de çok ciddi bir yatırım yapmış da olursunuz. Ülkemizin arazi fiyatlarının en fazla değer kazandırdığı bölgelerin başında yer alan Dikili, yatırımcıların en çok tercih ettiği yerlerin başında bulunmaktadır. Çandarlı Limanı dünyanın en büyük on limanı arasına girerken ülkemizin uluslararasına açılan en önemli kapısının da Çandarlı Limanı olacağını bilinmenizi isteriz. Çandarlı Sahra Konut Yapı Kooperatifi'nin sizler için parsellediği bu araziler Çandarlı'ya dört dakika, Dikili'ye on beş dakika, İzmir'e kırk dakika mesafesindedir. Dört mevsim deniz ve doğa ile kendi arazinizde ömür boyu keyifli ve sağlıklı tatil yapma imkanına sizleri bekliyor. Tarih ve kültür turizmin merkezi olan Ege'nin parlayan yıldızı Çandarlı'da doğa ile iç içe tatil yapıp, karlı bir yatırım hedefi için sizlere proje değil, bitmek üzere olan gerçek bulunmaz bir fırsat sunuyoruz. Bölgemizde imarlı villa arsa fiyatları genelde iki milyon T L ile dört milyon T L arasında değişirken bir de buna altyapı ve bina yapımı maliyeti eklendiğinde size maliyeti altı milyon T L ile yedi milyon T L arasında olacaktır. İşte bizler de sizin için üç yıllık tatil masrafınıza eşdeğer fiyatlara kendinize ait bir araziye sahip olma imkanı sunuyoruz. Ayrıca bu araziyi ruhsat şartı olmayan beş yüz bin T L ile bir milyon T L arası fiyatlardaki tin yazılarımızla iki artı bir ev rahatlığında belki de daha konforlu bir ortamda deprem korkusu yaşamadan muhteşem bir yeriniz olsun. Eksi iki yüz on metrekare ile üç yüz metrekare arası hisseli parseller. Elektrik, su, kanalizasyon, çit, otopark. Yatırım yapacaksan arsa al, arsa alırsan altındır. Üstüne bina yaparsan gümüştür, içine kiracı koyarsan teneke olur. Ata tohumu. Ata tohumu teşebbüsümüz ile geçmişin mirasının çocuklarımızla geleceğe taşınması hedeflenmektedir. Asrımızın en büyük sorunlarından biri olan genetiğiyle oynanmış tohumlar yüzünden adını bile duymadığımız hastalıkların salgın haline geldiği ülkemizde, bunun önüne geçmek için biz de ata tohumunu kullanarak, geçmişin mirasını geleceğe aktarmayı hedeflemekteyiz. Bu sayede dedelerimizin mirası bu tohumların korunması, tanınması ve yetiştirilmesi ile tarımın geleceği için oldukça önemli bir projeye de imza atmayı hedeflemekteyiz. Sizler de ata tohumu ile yapılacak tarım projesine dahil olmak isterseniz bu parsellerden birinde hemen yerinizi almalısınız.
Bütün bunlar için yapmanız gereken sadece kooperatifimize üye olmak ve sonrasında. Ata tohumu neden önemlidir? Son zamanlarda sağlıklı yaşam açısından da sıkça tercih edilmeye başlamıştır. Ata tohumunun en önemli özelliği ise laboratuvar ortamında işlenmemiş, asıl genetiğiyle oynanmamış, tamamen doğal yollarla üretilen, besin değeri yüksek organik gıdalardan olmasıdır. Doğal haline müdahale edilmemesi, katkısız besin olması tohum üretiminin artmasına da olumlu etki sağlar. Sağlıklı yaşam açısından da önemi büyüktür, bu sebeple de özellikle tercih edilmektedir. Bütün bunlar için yapmanız gereken sadece kooperatifimize üye olmak ve sonrasında aldığınız hisseli tapunuz sayesinde bu. Ata tohumunun kalitesi nasıl anlaşılır? Bu tohumun rengi, boyutu birbirinden farklı olabileceği için anlaşılması kolay değildir. Bu sebeple tohumun en az üç kere ekilmesi ve ona göre karşılaştırıp, kontrol edilmesi gerekir. Eğer bu ayı ekimlerde aynı sonuç alınıyorsa bu tohum. Ata tohumunda nelere dikkat etmek gerekir? Ata tohumu tamamen doğal yollarla üretilen katkısız besinlerdir. Bu sebeple bu tohumla üretilen bitkiler yüksek derecede vitamin ve mineraller içeren bitkilerdir. Bu tohumla üretilen bitkilerin ömrü uzun ömürlü olmadığından, az miktarda alınmalı ve kısa sürede tüketilmelidir. Mevsim dışı sebzelerin üretiminde kullanılamaz, kullanılsa da istenilen verim alınamaz. Ata tohumuyla üretilen bitkiler sağlıklı beslenme açısından önemlidir ve sağlıklı. Ata tohumu ve hibrit tohumu arasındaki farklar nelerdir? Son zamanlarda gıdalarda G D O'lu veya hibrit tohumunun sıkça kullanılması katkısız gıda arayışına sebep oldu. Bunun sebebi, melez tohumu olarak da bilinen laboratuvar ortamında gerçekleşen hibrit tohumunun sağlığa olan etkileridir. Arasındaki farklar, hibrit tohumları ata tohumları gibi doğal yapıya sahip olmadığından bu tohumlarla elde edilen gıdalar da doğallıktan uzak, vitamin ve mineral bakımından zengin değillerdir. Laboratuvar ortamında oluşturuldukları için kalıtımları bir sonraki döneme aktarılmaz, bu sebeple yeni tohumlar hibrit tohum özelliği taşımaz. Laboratuvar ortamında yetişmesinden kaynaklı diğer bir etkisi de görsellik açısından daha ilgi çekici olmalarıdır. Görüntüleri daha düzgündür. Besin değeri açısından organik gıda veya katkısız gıda olmadığından besin değerleri daha düşüktür. Çandarlı, Sahra Konut Yapı Kooperatifi. İrtibat sıfır beş yüz otuz iki altı yüz on iki otuz iki doksan üç. İrtibat sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz on doksan iki kırk altı. Adres, Çandarlı Mahallesi Karahalilpaşa Caddesi. Numara, yirmi Dikili, İzmir. Fırsatlar yağmur bulutları gibidir. Bugün yarından ucuz değerlendiriniz. Saygılarımızla.